Merhaba Richfluencer ailesi. Bugünkü videomuzda acaba hisse senedi getirilerini tahmin edebilir miyiz? Hep birlikte bunu konuşacağız. Yoksa bu gördüğümüz getiriler sadece bir şans mı? Öncelikle sözlerime neden hisse diyerek başlamak istiyorum. Birçok yatırımcı tüm yatırımların içerisinde en çok hisse senedini tercih ediyor. Neden mi? Çünkü en hızlı kazanç hep hissede varmış gibi duruyor. yüzde onlar, yüzde yirmiler, hatta bazen bir ayda yüzde elli gibi devasa getiriler. Başka hangi yatırımda böyle ihtimaller var? Ama işte sorun tam olarak da burada başlıyor. İhtimal ile sistem arasındaki ayrımı bilmeyen yatırımcı ilk karını alana dek bir sistemin içindeymiş gibi davransa da ilk karını aldıktan sonra bu sistemi tamamen bir oyun parkuruna çeviriyor. Şöyle bakarsanız ilk edindiğiniz hızlı kazanç yanlış yatırım alışkanlıklarınızın tohumunu oluşturuyor. Peki gerçekten hisse getirileri tahmin edilebilir mi? Yoksa sadece bir piyango mu? Yani hızlı zengin olmak mı yoksa haklı yatırım yapmak mı? Tabii ki öncesinde kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açın, yeni strateji videoları için geç kalmayın. Bu kanalda daha neler neler öğreneceksiniz. Hisse senetleri çoğu yatırımcının gözünde kısa yoldan kazanç hayalinin anahtarı. Çünkü yükselebilir, hızlıdır, hatta uçabilir. Ama unutma ki normal hayatta hız ne kadar tehlikeliyse yatırımdaki hız gerçekten çok daha tehlikelidir. Evet, bazen seni gerçekten de zengin edebilir ama şöyle uzun vadede baktığında çoğu zaman seni ezip geçer. Diyorum ya, hepimizin içinde o duygu, acaba bir hissenin getirisini tahmin edebilir miyim? Hangi hisse daha çok getirirse gideyim paramı oraya yatırayım. Ama esasında soruyu şöyle güncellemeniz gerekiyor. Ben bu tahminle ne yapacağım? Çünkü yanlış tahminin bildiğiniz gibi çok büyük bir maliyeti var. Aslında o tahmin üzerine bütün bir sisteminizi kuruyorsunuz. Bu on verdiğiniz onca emek çökebiliyor ve aynı zamanda bu tahmine güvenerek tüm potansiyel fırsatları da elinizin tersiyle itmiş oluyorsunuz. Öncesinde şöyle bir konuya bir literatür çerçevesinde bakalım. Üç tane temel görüş var hisse tahmini konusunda. Bunlardan birincisi standart görüş. Buna biz rastgele yürüyüş teorisi diyoruz. Bu teoriye göre hisse getirileri hiçbir şekilde tahmin edilemez. Çünkü hiçbir zaman geçmiş veriler sizlere geleceği göstermez. Buradan ne diyoruz? Aslında piyasa verimli bir piyasadır. Her şey zaten çok önceden fiyatlanmıştır gibi bir sonuç çıkarıyoruz. Biraz daha güncele doğru geldiğimizde özellikle davranışsal finans alanından hisse getirisini tahmin etmeye çalışanlar, onlar da hisse getirilerinin tahmin edilemez olduğunu düşünüyorlar. Çünkü bunun da temel nedeni aslında insanların davranışlarının rasyonel değil, yani akılcıl değil, Tam tersi duyguların baskın olduğu şekilde olması. Yani diyorlar ki insanların korkuları var, kibirleri var, açgözlülük dönemleri var, işte kıskançlıkları var, kıyaslamaları var. Böyle bir ortamda hiçbir zaman hissenin ne noktaya kadar yükseleceğini ya da ne kadar getiri getireceğini kimse bilemez. Çünkü insanlar hisselerin değerlerini belirliyorlar. Özellikle kısa vadede hisse aslında genel anlamıyla şirketi fiyatlamıyor, insanların psikolojisini fiyatlıyor diyorlar. Biraz daha bu işin üçüncü seviyesi, yani daha bu işe profesyonel yaklaşanlar da şöyle bir bağlam konuşuyor. Biz buna kuantitatif analiz ve faktör bazlı yatırım diyoruz. Yani bu adamlar böyle belirli göstergeler var diye düşünüyorlar. Örneğin düşük fiyat kazanç oranı, yüksek bir R O I yani yüksek bir öz sermaye karlılığı, düşük borçluluk oranı. Yani bunun gibi şirketin verimliliğini eğer ölçebilirseniz ve bununla getirdiğiniz doğru bir kıyas yapabilirseniz, ki bugün Warren Buffett böyle parasını katlamıştır. O zaman diyor aslında temel anlamıyla bir analiz yaparsınız, şirketin değerini bulursunuz, şirketin bugünkü piyasa fiyatına bakarsınız. Eğer piyasada değerinin altında işlem görüyorsa önünüzde bir şirketin kendi değerine uzanan bir hedef vardır. Burada kısmen de olsa getiriyi tahmin edebilirsiniz diye üçüncü görüş bunu yansıtıyor. Yani bu görüş size şunu söylüyor. Tahmin evet mümkündür ama bunun için sistem gereklidir. Biliyorsunuz ki benim dört tane seviye eğitimim var. Aslında bu eğitimlerde bu gördüğünüz üç yoldan da adım adım yürüyoruz ve en sonunda o sistemi kuruyoruz. Çünkü benim açımdan da ben uzun vadeli bir yatırımcı olarak her zaman tahminin mümkün olduğunu ama bunun için doğru bir sistematiğin gerekli olduğuna inandığım için aslında bütün bir eğitim sistemini bu bağlamda tasarladım. Yani siz yatırıma sanki böyle bir sanatmış gibi, herhangi rastgele fırça darbeleriyle bir şey ortaya çıkıyormuş gibi bakamazsınız. Aslında yatırım genel anlamıyla size bir trendi, bir yönü, bir gidişi gösterir. Ama burada kısa vadede İşte aynı insanın kendi hayatı gibi düşünün. Ne yapıyoruz? Bir eğitim hayatımız var, bir kariyer hayatımız var. üç aşağı beş yukarı kendi hayatımızı, kendi verimliliğimiz oranında büyütüyoruz. Uzun vadeli yatırım genel olarak böyle. Ama günler geliyor, bazen ders çalışamıyoruz atıyorum. Bazen kendimizi iyi hissedemiyoruz. Bazen büyük derin bunalımlar, ekonomik sıkıntılarla boğuşuyoruz. Ama uzun vadede yine ne yapıyoruz? Kendi içsel değerimize dönüyoruz. Genel anlamda da aslında yatırıma böyle bakmak lazım. Yani yatırım gerçekten rastgele bir sanat değil ya da rastgele fırçalarla ortaya çıkarılacak bir eser değil. Tamamen aslında kendini tekrar eden, belirli rutinler olan bir disiplin. Peki biz genel olarak neleri tahmin ediyoruz? Kabaca şunları söyleyeyim. Mesela bazı sektör trendleri var. Bunları makroekonomik çerçevede ele alabiliyoruz. Örnek vereyim. Mesela diyelim faizler arttı.
Ne diyoruz? Bankalar düşer. Atıyorum faizler indi. Ne diyoruz? Piyasada likidite bollaşır, riskli varlıklara olan eğilim artar, hisseler yükselir. Ne diyoruz? Atıyorum savaş başlıyor ya da bir savaş tamtamları var. Ortamda bir belirsizlik var. Altın yükselir, petrol fiyatlarına dikkat etmek lazım. Eğer petrol fiyatları da yükselirse bu sefer enflasyona etki eder ve faiz indirimini geciktirebilir. Ayrıca böyle daha küçük alanlara da bakarak bazı tahminler yapıyoruz. Bilanço verilerine bakıyoruz temel analizde. Orada fiyat kazanç oranları, R O I, işte öz sermaye karlılığı gibi bazı eşik kriterler var. Bunlara bakarak buradan da bir tahmin rahat bir şekilde yürütebiliyoruz. Ayrıca teknik analizler var elimizde. Burada hem hacimi okuyabiliyoruz, hem destek direnç seviyelerini görebiliyoruz. Hem bir momentum varsa o momentumu görebiliyoruz ya da momentum göstergeleriyle alım mı daha fazla, satım mı daha fazla? Yani bunları çok kolay bir şekilde ne yapabiliyoruz? Analiz edebiliyoruz. Özellikle böyle yatırımın içine giren, hisse yatırımını önemseyen insanların aslında şöyle bir şeye ihtiyacı var. Eğer hisse yatırım yapıyorsanız o şirketi avucunuzun içi gibi bilmeniz lazım. Yani olabildiğince hani insider bilgi almak, evet yasal olarak almanız zor ama olabildiğince işte şirketin bültenleri, şirketle alakalı haberler, kurumsal olarak oradan alacağınız her türlü bilgi sizin için önemli. Sizin için önemli bir ileriye dönük tahmin göstergeleri. Özellikle diyelim şirket ortakları tekrar şirketin hisselerini geriye çekiyorlar. Ya da bir bakıyorsunuz ki temettüyü arttırmışlar. Ya da bakıyorsunuz ki yeni bir proje devrede, işte büyük bir uluslararası yatırım almışlar. Bla bla bla. Yani kendiniz buradan da aslında doğru bir tahminleme için doğru bir kaynak veri bulabiliyorsunuz. Yani bu konuştuğumuz şeyler aslında genel anlamıyla tahmin edilebilir. Neden sonuç ilişkileri birbirine bağlı olan, öngörülebilen ve buna göre bizim yatırım sistemimizi kurguladığımız değişkenler. Ama tabii öngörülemeyen şeyler mutlaka oluyor. Özellikle mesela çıktı şirket yöneticisi skandal bir açıklama yaptı. Ani bir kriz patladı. Aynı dün gece yarısı olan gibi. İşte böyle savaş çığırtkanlıkları ortalarda doluştu. Füzeler atıldı. O oldu, bu oldu. Ya da böyle bir regülasyon darbeleri oldu. İşte S P K bunu yapabilir ya da Amerika'da F E D bunu yapabilir. Yani sistemde gerçekten bir regülasyon dalgası yayılıyor. Ya da bir şey oldu ki küresel risk iştahı kabardı ya da basıldı. Şimdi bugün baktığınızda dünyada çok yüksek oranda mevduatta mesela paralar var. Bunların evet birçoğu hisseye ya da yatırıma girmeden işte faizde ya da işte dediğim gibi mevduatta duruyor. Ama dünyada öyle bazen bir algı oluşuyor ki insanların risk iştahları kabarıyor. Oradan çok küçük bir pay bile tekrar yatırım bölümüne girdiğinde yatırımda momentumlar oluşuyor. Böylece ne yapıyor? Büyük global büyümeler ortaya çıkarıyor ve portföyler katlanmaya başlıyor. Yani bunun gibi böyle ani birbirini tetikleyen İyi ya da kötü hareketler de nedir? Bizim kontrolümüzün dışında tahmin edile-, edemeyeceğimiz şeylerdir. Hani oluyor ya bazen böyle YouTube'da bir saçma sapan bir şarkı çıkıyor aslında. Mesela çok kötü. Ama herkes o kadar kötü ki bunu mutlaka dinlemek istiyor ve bir anda hit oluyor. Yani böyle düşüneceksiniz. Bunlar bizim normal hayatta öngöremeyeceğimiz şeyler. Ve hisse senedi getirisini tahmin ederken bunu da aslında bir veri olarak altına yazıyoruz. Diyoruz ki bilinmezlik hisse senedi getirisine dahil bir değişkendir diyoruz. Peki biz ne yapalım Fulya Hanım? Yani siz ne düşünüyorsunuz derseniz ben size özellikle eğitimlerimde hep aynı bakış açısını uyguluyorum. Siz sistemde tahmin yapmaya çalışmayın. Siz elinizdeki göstergelerle, size öğrettiğim verilerle doğru şirketleri avlamaya odaklanın. Yani sistem size gelmesin, siz sistemin ayağına gidin. Yatırımcılar, yani genelde yatırımcılar şöyle bir cümle kurar. Dur şu X hissesini bir tahmin edeyim. Acaba nereye gidecek, ne kadar getiri getirecek? Haksız mıyım? Ama akıllı yatırımcı ne yapar biliyor musunuz? Şu soruyu şöyle revize eder. X gibi hisseleri sistematik bir şekilde arayayım ve bulayım. Ondan sonra bunu bulacak alt kriterlere yoğunlaşır. Ben bu kriterlerin hepsini eğitimlerimde detaylıca öğretiyorum. Öncelikle değere bakar. Ucuz hisse bulmak ama temel değerleri sağlam, güçlü şirketlerin o gün popülerliğini yitirmiş, işte genel olarak fiyatı düşmüş, ucuzlamış ama temelde çok değerli şirketleri avlamak. Ya da momentumu arkasına almış, yani son altı ayda on iki ayda ciddi bir büyüme kat etmiş şirketleri bulmak. Ya da gerçek anlamda kaliteli şirketleri, daha aristokrat şirketleri, yani e, portföyün sürdürülebilir büyüme ve dayanıklılık bölümünü güçlendirecek şirketleri bulmak. Özellikle böyle yüksek karlı, düşük borçlu, işte dediğim gibi yani istikrarlı şirketleri bulmak ya da tamamen volatilite üzerine çalışıp oynaklığı düşük, yani yine portföyünüzdeki dengeyi sağlayacak şirketleri bulmak gibi çeşitli faktör stratejileri yapmak. Şunu anlamak lazım. Ya getiri dediğimiz şey hisse yüz liraya alıp yüz elli liraya satmak değil. Bu denk gelebilir. yüz liraya alırsınız, bir haftada oldu, bir şeyler oldu, yüz elli lira oldu. Bu size kazandığınız anlamına gelmez. Bu bir piyango çekmek gibi ya da bir işte bir slot makinesini e, Kıbrıs'ta kumar oynamak gibi. O an şansınıza denk gelen bir şeydir. Peki bu iyi bir şey midir? Değildir. Bu aslında bütün bir yatırımcı ömrünüzü aynı hedefe kilitlemek üzerine hareket eder. Bu sizi yanlış alışkanlıkların esiri haline getirir. Sürekli hızlı kazanç peşinde koşarsınız ve sistem kurmayı hep göz ardı edersiniz. Çünkü sistem kurmak adı üstünde emek gerektirir, düşünce gerektirir, bilgi gerektirir, bir analiz gerektirir. Piyasa size gelmez, siz piyasaya gidersiniz.
Ellerinizle, tırnaklarınızla o kalabalığın içinden en doğrularını seçersiniz. Öbüründe ise aslında diğer akıllı ve büyük yatırımcılar tarafından bedava para olarak görülürsünüz. Evet, hisse yatırımcılığı gerçekten kazançlıdır. Ama ortalama bir kazanç kazanmak istiyorsanız bunu ancak sabırla yapabilirsiniz. Şöyle düşünün, bir hisse aldınız ve vurdunuz, çok para kazandınız. Kendinizi profesyonel bir yatırımcı olarak çok böyle gururlu ve onurlu hissediyorsunuz. Ben bu işleri çözdüm, hisse seçmek benim işim diyorsunuz. Sonra pandemi geliyor. Elinizdeki hisselerin hepsi takır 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 dibe iniyor. Bu sürede bu işi daha mütevazı yapan, daha sistemli yapan bir kişi, atıyorum o dönem Amazon hissesi almış. Zavallım pandemiyle birlikte hisse değeri yaklaşık olarak yüzde yirmi beş düşmüş. Yani parasından dörtte bir kaybetmiş. Öbür adam kaybettiği için lanet okuyup sistemden köşe bucak kaçarken siz diyorsunuz ki ben bu Amazon hissesini temel değerine baktım, teknik analizine baktım, bütün göstergelerine baktım ve çok iyi bir şirket olduğunu gördüğüm için aldım diyorsunuz. Sonra da dönüyorsunuz, zaman geçiyor. Evet, dörtte bir paranızı kaybettiniz ama burada da diğer yine analizlerle diyorsunuz ki ben biraz daha ek yapayım çünkü bu şirket gerçekten sağlam, bu tekne gerçekten batmayacak bir tekne. Gerçekten de işte bu mütevazı ve istikrarlı sistem kuran insanlar altı ay sonra Amazon yüzde yüzün üzerine katladı getirisini. Bu sistem kuran insanlar altı ay içerisinde getirisini iki katına üzerine çıkardı. Yani bu süreç sabredenin, portföyünü koruyanın, sistemini kendi teknesini tasarlar gibi tasarlayanın, yani duyguyla değil sistemle hareket edenin kazandığı bir alan oldu. Bugün de baktığınızda hisse yatırımında üç büyük hata yapıyorsunuz. Birincisi, kazanca aşık oluyorsunuz. İlk hızlı kar sonrası ben bu işi çözdüm duygusuna kapılıyorsunuz. Artık analiz yapmakla gram ilgilenmiyorsunuz. Kendi tahminlerinize o kadar güven duyuyorsunuz ki sürekli tahmin yapıyorsunuz. Bana bu piyasada ne tehlikeli dersiniz, özgüvenli olmak inanılmaz derecede tehlikelidir. İkinci, sürekli bir fırsat kovalıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz A hissesi yüzde otuz yükseldi, eyvah kaçırdım. Bir hissenin düşüşünü görüyorsunuz. Ay nasılsa daha da düşecek bu, ben biliyorum. Bugünlerde bu hisse düşer diyorsunuz. Yani ne zamanında alabiliyorsunuz ne zamanında satabiliyorsunuz. Tamamen kendi tahminlerinize göre hareket ettiğiniz için, yani herhangi bir altta planınız olmadığı için hiçbir zaman zamanlamayı da tutturamıyorsunuz. Almanız gereken yerde almıyorsunuz, satmanız gereken yerde satamıyorsunuz. Böylece hep en pahalı yerde satın almış, hep en zararında satmış, sürekli bu işten böyle döngüsel bağlamda sürekli zarar eden birileri haline geliyorsunuz. Aslında üzüldüğüm orada zarar etmeniz değil, kendinizi yatırım dünyasının ister istemez dışına atıyorsunuz. Ben bu işi beceremiyorum ya da yatırım dünyası gerçekten üçkağıtçılarla dolu diyerek aslında çok ciddi bir potansiyeli olan bu toprakları terk ediyorsunuz.
Ve bir üçüncü de gerçekten en kızdığım tek hisse, tek şirket, tek hikaye ya da tek altın, fark etmez. Dünyanın en büyük yanılgısı bu şirket çok büyük şirket, bu şirkete hiçbir şey olmaz, bu şirket uçacak, kaçacak, büyüyecek, zengin olacak ve beni de zengin edecek yanılgısı. Tek şirketten zengin olacağınızı düşünmek yatırımcılık değil, intihardır. Siz bir şirketin bütün kaderini üstlenmiş oluyorsunuz. Ve siz o şirkette söz sahibi bile değilsiniz. Yani şirket yarın konkordato açıkladığında, ben batıyorum dediğinde ya da herhangi büyük bir kriz patladığında o şirketin bütün riskleri sizin üzerinizde ve size karşı o şirketin hiçbir sorumluluğu da mevcut değil. Yani düşünün, koskoca dünyanın en büyük Warren Buffett gibi yatırımcıları bile portföylerini çeşitlendiriyorlar ama siz inatla tek hissede kalma konusunda ayak diretiyorsunuz. Siz bilirsiniz. Şirkete bir şey olursa sizin de bütün yıllardır biriktirdiğiniz para o şirketle birlikte yok olur gider. Haberiniz olsun. Dediğim gibi oturduğunuz yerden tahmin yapmayı bırakın. Bir getiri tahmini yapmak mı istiyorsunuz? O zaman açık olarak eğitimlerimde de anlattığım sistematiği kendiniz uygulayın. Birincisi, her zaman öncelikle tekneniz sağlam olacak. Yani temel analiz yapacaksınız. Bu analizde hem bilanço hem sektörü derinlemesine inceleyeceksiniz. İkincisi, teknik analiz yapacaksınız. Trendi ve zamanlamayı yakalamak zorundasınız. Üçüncüsü, makro analize gireceksiniz. En önemli şey döngüler. Çok değerli bir şirket olsun. Eğer hisse alma dönemi değilse boş yere alır, yıllarca o hisseyi ucuza taşırsınız. Makro analiz yani döngü analizi yapılmadan hisse yatırımı yapılmaz. Ayrıca risk ödül oranı, stop loss yani zarar durdur ve hedef fiyat yani kar alma. Bu konudaki disiplini oturtmadan hisse yatırımı yapmak risklidir. Eğer fiyatı değil ortamı okuyabiliyorsanız, tek veriyle değil sistemle karar veriyorsanız o zaman hisse yapmanıza izin veririm. Ama onun haricinde yapacağınız şey hisse harici ya E T F ya fon yatırımıdır. Fonlarda profesyoneller sizin yerinize bu analizi yapar. E T F'lerde de başından itibaren çeşitlendirildiği için riskleriniz daha minimize kalır. Dediğim gibi hisse yatırımı iddialı bir yatırımdır. Bu aşamaları tamamlamadan hisse yatırımı yapmak gerçek anlamda riskler taşır. Tekrar söylüyorum. Eğer yeni başlayan bir yatırımcıysanız hisse yatırımı yapmayın. Güzel bir portföy yapın. İçinde yatırım fonları ve E T F'ler olsun. Bunları da ortalama maliyetlendirme yöntemiyle sürekli besleyerek, arttırarak hareket edin. Fiyattan bağımsız bir şekilde yolunuza devam edin. Eğer yatırımcılıkta bir orta düzeye çıktıysanız o zaman bu E T F'leri daha özelleştirebilirsiniz. Daha nokta atışlarla portföyünüzü yüksek getirilere açık hale getirebilirsiniz. Ve ileri düzey yatırımcı. İşte ileri düzey yatırımcı olduğun an Hisse seçimi serbest. Az önce konuştuğumuz bu beş kriter olmadan hisse seçimi yapılmaz. Bu beş kriterli hisse seçimini yap. Bununla alakalı bir sistemin olsun ve her üç ayda bir mutlaka bunu rebalans, yani yeniden dengeleme şeklinde elden geçir. Unutmayın ki hisse senedi risk değil aslında. Risk olan hisseler değil. Risk olan hiç yatırım yapmadığınız için ortaya çıkan fakirlik ya da tam tersi ne yaptığını bilmeden yaptığın yatırım sonucu ortaya çıkan zarar demek. Videoyu kapatırken kendine şu soruyu sor. Ben yatırım mı yapıyorum, tahminde mi bulunuyorum? Yoksa gerçekten bir sistemim var ve bunu mu uyguluyorum? Çünkü kazanç tahmin edilebilir ama asla garanti edilemez. Ancak sistemin varsa şansa ihtiyacın olmaz. Unutma, borsa bir bilmece değil, tekrar eden bir algoritmadır. Yorumlara yaz. Ben artık tahminle değil sistemle hareket edeceğim. Haklısınız. Bundan sonra bu işi profesyonel bir şekilde ele alacağım. Abone ol, bildirimleri aç, stratejik videoları kaçırma. Çünkü en karlı bilgi ilk öğrenene aittir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.